Selamlama konuşması için davetimi arz ederim.
Programda yok normalde. Ama bir selamünaleyküm diyeyim ama.
أعوذ بالله من الشيطان.
Başlayan atölye çalışmaları başladı. Günümüze kadar geldi. Çok ciddi 9
Şu ya da bu kuşak diye harflerle ilişkilendirilmesi bize biraz ötekileştirme gibi geliyor ve bunu da aslında kaba buluyoruz, itici buluyoruz, çirkin buluyoruz. Her durumda, her zaman gençler bizim geleceğimizdir diyoruz. Yani bunu söylemeyen yok, bu cümleyi kurmayan yok. Fakat doğrusu bize diyoruz ki madem ki gençler geleceğimiz, o takdirde onlara bizim çocuklarımız, bizim gençlerimiz diye yaklaşmalıyız. Böyle sahip çıkmalıyız. Onlar Z kuşağı falan değiller. Onlara öncelikle birey olarak değer vermeli, onları dinlemeli ve anlamaya çalışmalıyız. Yani gençler sayıdan ve istatistikten ibaret değiller. Hayatın içinde onlara anlamlı ve değerli bir yer edinebilmeleri için rehberlik yapmalıyız. Onlar yalnız değiller, bunu hissetmeliler. Gençlerimize sorumlulukla beraber, ki en fazla yaptığımız şey bu, aslında yetki de vermeliyiz. İnisiyatif almalarını sağlamalıyız. Bu ortamları da oluşturmalıyız. Onlar bizim emir erlerimiz değil, ücretsiz çalışanlarımız da değil. Bunu böyle bilmeliyiz. Yetenek ve ilgilerini keşfetmelerini sağlamalıyız. Bunlara yardımcı olmalıyız. Bu çerçevede başta eğitim olmak üzere bütün sistemlerimizi yeniden bir daha gözden geçirip doğru şekilde dizayn etmeliyiz. Onları tesadüfi başarıların yahut muhayyel bir geleceğin eline bırakmamalıyız. Kendi zihin dünyamızda, yetişkinler olarak kendi zihin dünyamızda kurduğumuz, kurguladığımız şeylerin, ideallerin ya da bir dünyanın onlara kaderiniz bu diye dayatılmasına müsaade etmemeliyiz. Bunu biz de yapmamalıyız. Onlar, ben inanıyorum ki kendi kaderlerini kendileri çizecekler. Kim gibi? Tıpkı bizim gibi. Yani sadece yakın kendi geçmişimize bakmamız bile aslında gençlerin bunu hak ettiğini bize düşündürüyor. Sonra birlikte çalışmak suretiyle, gençlerle birlikte çalışmak suretiyle onlardan da bir şeyler öğrenmeliyiz. Yani her şeyi bizim bilmemiz ne doğrudur ne mümkündür. Bunun da farkında olmamız gerekiyor. Madem ki gençler geleceğimiz diyoruz, o halde onlara böyle bakmalıyız.
Gençlik dijitalleşmede inanılmaz had seviyede. Dünyanın geri kalan ülkelerden hiç aşağı değil, bazı noktalarda daha fazla.
Fakat bundan endişe edecek bir şey yok. Evet, kimlikler sanallaştı. Başkanımın, Bekiroğlu Başkanımın da ifade ettiği gibi ve maalesef çoğu sanal kimlikler gerçek değil. Herkes yaşam olmak istediği, görmek istediği şekilde kendini sunumluyor. İnanılmaz dolandırıcılıklar, onlar tamam, onlar tamam. Fakat değerler noktasında ülkemizin büyük bir değer erozyona uğradığı kesinlikle öyle bir şey yok. Hatta eğitim seviyemiz ve dindarlık seviyemiz arttıkça daha rasyonel, daha tutarlı, daha anlaşılabilir, daha dünyanın diğer kesimlerine anlatılabilir bir dindarlık anlayışımıza doğru gidiyoruz. Örnek bu haftaki Cuma hutbesi. Bu paradigmatik bir değişimdir. Bu haftaki Cuma hutbesi sosyolojik açıdan paradigmatik bir değişimdir. Bu benim söylediğim desteklerim ayette. Bu haftaki Cuma hutbesini New York'un Manhattan'ında okusanız herkes evet böyle der. Evet böyle der. Türkiye'de okudunuz böyle bu iş. Dolayısıyla endişe edecek bir şey yok. Gençler bizden çok daha donanımlı. Gençler bizden çok daha beynini interaktif şekilde kullanabiliyorlar. Evet, gençlerin biraz daha ezberleri az. Evet, gençler otoriteyi bizim eskisi kadar herkesten tırsmıyorlar. Biz eskiden öğretmenden tırsıyorduk, müdürden tırsıyorduk, herkesten tırsıyorduk. Öyle bir şey yok bu gençler için. Bu da iyi bir şey. Bu gençler soru soruyor, iyi bir şey. Bakın bir şey söyleyeyim sadece, bitireceğim. Curiosity diye bir kelime var İngilizce. Curiosity diye. Curiosity. Bunun adını NASA en son gönderdi, uzay mekiğine verdiler. Türkçe karşılığı bu kelimenin yok. Türkçe karşılığı en yakın kelime tecessüs. Tecessüs. Curiosity öğrenme merakı demek. Türkçe karşılığı yok bu kelimenin. Tecessüs var. Tecessüsün Türk Dil Kurumu'ndaki anlamına bakın. Boş işlerle uğraşmak, lüzum olmayan işlerle uğraşmak, hatta dini anlamda da laf söz peşinde koşmak, dedikodu yapmak falan anlamına geliyor. Arkadaşlar, bu gençlerin öğrenme merakı bizim 3-5 katımız daha iyi. Soru soruyorlar, merak ediyorlar ve bazı bizim söylediklerimizi zaten akıllarına yatmıyor. Kabul etmiyorlar. Etmesinler. Endişe edecek bir şey yok. Ben bu çalıştayı düzenleyenlere teşekkür ediyorum.